Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk C T F uygulamamızı çözeceğiz. Öncelikle HackerOne'a gidelim. Daha doğrusu HackerOne'ın altındaki Hacker yüz bire. Buradan giriş yapıyoruz. Önceki videomda zaten anlatmıştım konuları. Ee, şimdi giriş yaptıktan sonra ilk başlangıcımız Trivial'dan olacak. Başlangıç seviyede. Ee, burada start, eğer start düğmesine basarsak, e, bizi hemen C T F'in başlangıç şeyine atacak, sayfasına. Hints'te zaten buna bastığınızda, e, şeyleri verecek. İpuçlarını verecek. Şuna bastım mıydı? Böyle bir ipucu verecek. Tabi on beş dakikada bir oluyor bir ipuçları. E, bu uygulamadan sonra Terminate'de basınca sıfırlama, yani temizleme, resetleme oluyor. E, bunun hani uygulamanızın ilerlemesinin, hani silinmesinden korkmayın. Burada zaten hepsi geçerli oluyor. Burada tamamlama oranlarınız silinmiyor, yani duruyor. O zaman başlayalım. Birinciden. Şimdi sayfa açıldı. Seviye sıfıra hoş geldin diyor. İyi eğlenceler demek istiyor. Şimdi bu sayfaya bakınca hiçbir şey yok. Linke bakıyorum. Linkte de bir şey yok. Sıra dışı. Şimdi öncelikle, e, normalde ipucunu göstereceğim size. on beş dakika, on beş dakikada bir olan ipuçlarını. Şöyle bir bakalım. Burada diyor ki sayfa kaynağına bir göz atın. Sıra dışı herhangi bir şey var mı? Sayfa gerçekten düz görünüyor. Bu görüntü ne? Öncelikle arkadaşlar bu videoda bir durdurun. Hani şu anda videoyu durdurun. Bu sorularla ilk önce bir, e, bakmayı deneyin. Mesela sayfa kaynağına bir göz atın. Önceden baktığınız sitelerdeki sayfa kaynağının bu siteyle bir, e, göze çarpan bir noktası var mı? Yok mu? Nasıl? Sıra dışı bir şey var mı yani? Çünkü dümdüz görünüyor. Yani dümdüz göründüğü için de çok fazla kod olmaz bunun. Hemen göze çarpar yani.
Şu anda yaptığınızı varsayıyorum. Varsayıyorum. Ee, şu anda bakalım. Bize dedi ki sayfa kaynağını bir göz at. Source'una göz at bu sayfanın. Bakalım. Sayfa kaynağını görüntüle. Şimdi bakıyorum. H T M L dilinde yazılmış. Ee, background image, U R L, background P N G. Yani body'nin içerisinde bir, e, C S S dilinde bir kod yazılmış buraya. Arka plan fotoğrafı diye bir komut kullanılmış. Ve background P N G diye bir şey olması lazımmış burada. Yani bir resim dosyası olması lazım. Bir resim olması lazım. P N G uzantılı. Ama şu anda o resim burada yok. O zaman ne yapacağız? U R L'nin yani basılacak bir gidilecek yer olmadığından biz buradan yapacağız bunu. Şuradan öncelikle background P N G'yi alalım. Bu resmi görmemiz lazım bizim. Resmin olduğu yere gitmemiz lazım. Buraya geldik. Şuraya H background P N G dersek flag'imiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu anda be-, normalde resim yok ama resim niyetine flag'ı koymuşlar buraya. Ha, bunu tasarlayan ben olsaydım buraya bir resim bir de flag koyardım ayrıyeten. Şimdi flag'imizi alıyoruz. Kopyala. Tabi geriye gitmiyor. kırk yüz bir. Şu anda burada bulduğumuz flag'i buradan submit flag ile buraya geliyoruz. Yapıştırıp check yapıyoruz. Evet, flag'imizi bulduk şu anda. Buradan da artık geri dönebiliriz. Burayla işimiz bitti artık. Kaynak kodunda öyle. Ee, şu anda bitti arkadaşlar. Ee, bir puan kazandık. Tabi başlangıç olduğundan puanı düşük. Ama ilk uygulamamızı tamamlamış bulunuyoruz. Şu anda terminate deyip, e, silersem şu anda sayfayı temizledi ama yaptığım başarılarım silinmedi. Puanlarım duruyor. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yani burada gözle gördüğünüz şeyler, normalde hep gördüğünüz şeyleri aslında iyice arka tarafına bakmak lazım. Mesela şu linke iyi bakmak lazım. Kaynağı incelemeye bakmak lazım. Her türlü şeyler. Tabi bunların ipuçları sayesinde zorluk biraz azaltılıyor. Oradan bulabiliyoruz. Bugünlük bu kadardı. Ee, bugün ya da yarın tekrar video atabilirim. Elimden geldiğince, e, bilgilendirmeye çalışacağım size. Teşekkür ederim.